Kenwood Mutfak Günlüklerinden herkese kocaman sevgiler. Bugün mutfaktaki en büyük yardımcım Kenwood X Large Chef Titanium'la beraber size harika bir Türk yemeği yapacağız. Ama bu arada yanımda dünya tatlısı Pınar Altuğ var. Pınar'cığım hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim, çok iyiyim. Burada olmak da çok güzel. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Teşekkür ederim. E, biliyorum sen de kullanıyorsun Kenwood.
Evet, e, o elimin altında olmayınca olmuyor.
Sende de değil mi aynı şekilde?
Tabii canım, hep tezgahın üstünde.
Mutfakta gördüm bu arada.
Evet.
Videolarda falan hiç kaçırmıyorum. Pınar Hanım'ın da gerçekten videoları çok güzel.
Ay, estağfurullah.
Şimdi önceden istersen hemen bir lavaşın hamurunu yoğuralım. Bir mayalansın. E, iki su bardağı unumu ben içine koyuyorum. Hamur yaparken benim şöyle bir ölçüm var. Ee, özellikle beyaz unla yapıyorsanız yüzde elli suyla yapıyorum genelde.
Yani bir bardak su.
Bir bardak suyla yapıyorum. Bu hiç şaşmıyor.
Tamam. Maya?
Maya da koyacağım. Şimdi birazcık çabuk mayalansın istediğim için bir paket maya koyacağım. Ama eğer akşamdan falan yoğurursam yarım paket maya da yetiyor aslında.
Tamam.
Onu o şekilde ayarlıyorum. Birazcık da tuz atalım içine. Şimdi hemen çalıştıracağım. Burada bu arada bunun bir ışığı var.
Evet. O ışık olmazsa olmaz.
Şöyle yak.
Bir de benim tezgahımda dolaplar yukarıda durduğu için burası öyle değil. Arası gölge kalıyor. O ışığı yakmazsam görmüyorum zaten.
Değil mi?
Tabii.
O çok büyük hayat kurtarıyor. Sanki küçük bir ayrıntıymış gibi duruyor ama gerçekten çok önemli bir ayrıntı.
Çok önemli bir ayrıntı. Küçük ama büyük fark yaratıyor.
Hemen topladım.
Tabii canım. Hemen hop diye hazır olacak şimdi hamurumuz.
Hop diye hazır olacak. O hemencecik mayalanacak.
Süper vallahi. Hı hı.
Vallahi gayet güzel. Oo, baksana hazır.
Hazır. Evet, gayet hazır.
Şöyle hemen içine de koyalım istersen mayalansın.
Olur.
Böyle kalsın. Ee, bazen diyorum hani ben mi güzel yemek yapıyorum? Benim yaptıklarım mı çok güzel oluyor yoksa gerçekten Chef X Large var diye mi güzel oluyor? Karar veremediğim zamanlar olmuyor değil.
Güzelliği de mutlaka elinin lezzetinin farkı vardır. Ama hızlı olmasında çok destek olduğuna eminim. Çünkü hayat hakikaten kolaylaşıyor.
İki dakikada hemen hamuru yoğurduk.
Şimdi lavaşın hamuru hazır. Biraz sonra açarken de çok eğlenceli olacak.
E, o zaten en büyük eğlence o. Şimdi normal klasik bir köfte yapıyoruz aslında.
Tamam.
İçine rendelenmiş soğanımızı ilave ediyoruz.
Tamam.
Köfteye ne baharat koyarsın?
Ee, en çok kimyon koyarım. Tuz. Ben bol, biraz tuzlu seviyorum. O yüzden tuz koyarım mutlaka.
Ben de. Kimyon ben de ilave ediyorum.
Ee, ya kimyonsuz olmaz zaten. O anne köftesinin olmazsa olmazıdır.
Değil mi?
Azıcık karabiber. Bizde çok acı konamıyor. Çünkü küçük hanım çok hoşlanmıyor acıdan.
Sevmiyorum.
Kekik hariç genelde yeşil baharatlarla, özellikle tazeleriyle aram hiç iyi değil. Maydanozmuş, dereotuymuş gibi baharatlardan ve otlardan da hoşlanmadığım için bizim evde <laughs> hiç onlar konmuyor.
Ha, evet. Peki köfteye galeta unu mu koyarsın, ekmek mi koyarsın, un mu koyarsın?
Evde ne varsa onu koyarım.
Ben de aynı şeyi yapıyorum.
Bazen galeta unu koyuyorum. Galeta yoksa mesela böyle hani son iki tane üç tane galeta kalır ya, onu hemen bir blenderdan geçiriyorum, onu koyuyorum. Ekmek varsa onu koyuyorum.
İrmik denedin mi?
Denemedim. Bak onu da deneyeyim.
İrmik muhteşem oluyor.
Denemedim.
İrmikle, özellikle irmikle yaptığınız köftelerde gerçekten çok sıkı bir doku oluyor. Sanki köfte değil de böyle parça parça et yiyor musunuz, bir biftek yiyor musunuz gibi bir hal oluyor.
Hmm.
O yüzden ben irmiği de seviyorum.
Ama mesela o sıkılığı sever miyim emin olmadım şimdi. Hani köftenin o yumuşaklığı ve sulu hali iyi geliyor.
Yani öz, gal çok da lezzetli olur.
Belki bir lokma su eklemek.
Şimdi ben bugün galeta unu vardı.
Tamam.
Galeta ununu koyuyorum. Ya mutfakta hep diyorum çaylar tükenmiyor. O yoksa o, o yoksa o.
Tabii vardır.
Hepsi.
Elbet bir şeyler vardır.
Hemen güzelce bir yoğuralım. Ya inanılmaz çok büyük rahatlık gerçekten. Biz konuşuyoruz bu arada. Toparlanır mı toparlanmaz mı? Yumurtayla olur mu olmaz mı diye. Toparla.
Toparlandı bile. Yok, toparlanmayacağını düşünmemiştim zaten ama hep hani hep o macun havasından endişe ediyordum. Yumurta koymamak evet çözüm. Çünkü ben hep yumurta koyarım içine.
Pınar'cığım köfteler macun gibi olmuş.
Süper.
E şimdi ister istemez bin yedi yüz watt gücünde bu kadar geniş hazneye sahip bir mutfak şefiyle başka bir şey zaten herhalde söz konusu olamazdı.
Değil mi? Söz konusu olamaz. Bir şey soracağım. Bunları nasıl yapayım? Böyle böyle kesip sonra ince ince yapayım ki beğendiğin içinde güzel kaybolsun.
Valla beğendiği, evet, evet beğendiği tamamen sana bıraktım.
Oo, anlaştık.
Bu arada hamuru şöyle ben bir bezelere ayırıyorum.
Şimdi mesela beğendiği yaparken önce unla yağ kavurup e, önce patlıcanı koyup mu sütünü eklersiniz?
Ben de size soracaktım aynı şeyi.
Yoksa önce sütü ekleyip mi patlıcanı koyarsınız?
Şimdi ben normal şartlarda unu koyduktan sonra patlıcanları koyup kavuruyorum.
Ben de öyle yaparım, o yüzden sordum.
Ama bazısı da onu size soracaktım nasıl yapıyorsunuz diye. Sütünü koyup beşamel sos gibi pişirip arkasından patlıcanları ilave ediyor.
İşte o yüzden sordum.
Bu
Aslında ben patlıcanı biraz burada kavurmayı seviyorum da o yüzden.
ben de hemen hemen demek ki ortak karar.
Tamam, o zaman patlıcanlar gidiyor. Anlaştık.
Koydum hamuru aşağıdan böyle açılıyor. Ne kadar incelikte istersek o kadar incelikte lavaşı açabiliriz. Şimdi sıfırdan başladım açmaya.
O bir şans tabii. Ben de bu arada tuzunu koydum, muskatını koydum. Şöyle hafif de bir karabiber atıyorum. Çok yakışır çünkü.
Nasıl oldu?
Süper. Vallahi süper. İncecik.
Kaç ayarı? Daha beşte.
Kaç? Beş.
Daha beş yani.
Bir tık daha ince yapsak?
Yapalım mı? Kurumaz mı?
Kurumaz ya.
O zaman bir tık daha inceltelim.
Ben artık sütünü de ekledim.
Hiç su böreği falan yaptınız mı? Denediniz mi?
Ben su böreğini gayet bir, e, kolay yöntemle bütün peynirini de içine attım. İyice sünsün diye. Bu arada burası hazır sayılır. Ben su böreğini şöyle bir hileyle yapıyorum. Çok tavsiye ederim. Bir şefe ne kadar böyle bir hile öğretilir bilmiyorum ama fiyonk makarnayı haşlayıp e, birazcık normalden fazla haşlayıp, yani al dente bırakmayıp biraz daha fazla haşlayıp ardından süzdükten sonra içine bolca tereyağı, ama bolca tereyağı, çünkü börek, su böreği yağlı olur ya.
Ay estağfurullah. Hı hı.
Bolca tereyağı, e, peynir kırıntıları, eğer seviyorsanız maydanoz, hepsini atıp böyle güzelce harmanlıyorum. Sonra iki tane yufka alıyorum. Yufkanın bir tanesini zaten tepsiye güzelce seriyorum. E, ikincisini de küçük parçalar halinde bu makarnaların arasına atıyorum. Böyle elimle parçalayıp karıştırıp yufkanın içine seriyorum. Üstüne de kalan parçasını koyuyorum.
Oo, mis gibi.
Üstünü birazcık yağlayıp fırına atıyorum. Çok tavsiye ederim.
Çok da çok da lezzetli olur dediğiniz gibi.
Bu beş dakikada Beşiktaş su böreği. Peyniri de eridi.
Bir domates sosu olmadan olmaz.
Değil mi? Güzel olur.
Aynen öyle.
Domates çorbası yapmak da çok kolay oluyor bu yöntemle. Hemen fırt diye iki dakikada domatesleri çekip çorba yapıveriyorsun.
Valla on saniyede hemen domatesler püre.
Tabii hazır işte.
Özellikle yazın e, sos falan yapar mısın?
Hiç yapmam.
İşte ben çok yapıyorum. Yaparken acayip kolay oluyor. Hemen koy parçala.
Ya öyle bir şeye zamanım olmuyor benim. Gerçekten olmuyor ama çok şanslıyım. Yapan arkadaşlarım var ve benim yapmadığımı bildikleri için destekliyorlar sağ olsunlar.
O, o zaman ben de destekleyeyim artık sizi.
Aa beklerim. Hiç hayır demem.
Valla.
Bu konuda hiç hayır demem.
Valla ben de destekleyeyim. Ben bu sene yüz on kilo yaptım.
Hmm, kaç gün sürdü?
Valla iki gün. E var ama Kenwood var. Koy, çırp, at, pişir. O kadar basit oldu ki.
Ya tamam ama yani.
Yani saniyeler içerisinde yapabiliyorsunuz çünkü öbür türlü çok zor oluyor. Onu rendelemek, bilmem ne yapmak. Böyle kabuklarını bile soymadan yaptığım için anormal kolay oluyor.
Tabii tabii. O zaman çok kolay.
Domates sosunun için hemen tereyağı attım.
Tamam.
Birazcık da karabiber koyacağım. Çok
Orada da tuz var galiba. Ben tuzu yürütmüş olabilirim. Burada da tuz var.
yok yok var var tuz var burada.
Heh.
Buradan da hemen şöyle birazcık da tuz koyacağım.
Domates tuz sever.
Valla ben de seviyorum <laughs> tuz. Burada pişsin. Bu arada köfteleri de yavaş yavaş kızartmaya başlayalım.
Evet. E zaten beğendiğimiz hazır. Şimdi lavaşlar da hazır. Köfte pişecek, sos pişecek.
E, köfte de pişecek.
Bitti.
Bitti. Ondan sonra biz artık birazcık kahve içip dedikodu yapalım bence.
Süper.
Vallahi hem o kadar konuştuk, <laughs> hem yemekleri de bu arada çıkarttık. Bir de bayağı da yaptık yani soslar, köfteler.
Yiyebiliyor muyuz?
Tabii ki.
Ben <laughs> izninizle, yani çok özür dileyerek <laughs> yiyeceğim. Çünkü çok güzel kokuyor burası.
Hemen hemen bir tadına bakın.
Bakacağım tabii.
Vallahi efendim boşu boşuna demiyoruz alet işler el övünür diye. <laughs> E, gerçekten hem bu kadar çok böyle güzel güzel sohbet edip çok teşekkür ederim. Çok güzel bir vakit geçirdik. Mutfakta geçirdiğim en güzel vakitlerden biriydi sizinle beraber.
Hmm.
E, hem güzel güzel yemekler yaptık. Hamurumuzu açtık. Patlıcanlarımızla sevgili Pınar beğendi yaptı. Köftemizi yaptık. Eh daha ne olsun işte tam bir öğün yaptık.
Bakayım beğendi olmuş mu?
Olmuştur. Vallahi hemen ben de bir tadına bakacağım.
Şu andan itibaren konuşmayla ilgili tüm ilişkimi kesiyorum.
Hmm.
<laughs> Ben konuya devam ediyorum.
Yalnız gerçekten acayip lezzetli olmuş. Elinize sağlık.
<laughs> Afiyet olsun ama ölçüler benim değil. Ben sadece malzemeyi kullandım.
Ama malzemeyi kullandınız ama tuzunu siz attınız, karabiberini siz attınız, her şeyini siz attınız. Nefis olmuş. Ellerinize, emeğinize sağlık. İyi ki geldiniz.
Aynı şekilde. Çok teşekkür ederim.
Ee, çok memnun olduk sizi burada Kenwood Mutfağı'nda ağırlamaktan.
Çok teşekkür ederim.
İnşallah başka başka tariflerde e, yeniden sizinle beraber olmayı da çok isteriz.
Seve seve.
İzleyicilerimiz de bu konuda ne düşünürler? Pınar Hanım'la tekrar neler yapalım acaba? Ne yemekler yapalım? Bize neler anlatsın? Yorumlarınızı bekliyoruz. İyi ki geldiniz. Çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederim.